Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir bilgilendirme videosunda daha sizlerle beraberiz. Malum ülke genelinde buğday hasatlarımız başladı. Tabi buğday artık günümüzde en stratejik ürünlerden bir tanesi oldu. Onun için de hasatta dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi dane kayıplarımız. Şimdi de ilçemizde hasatı yaparken bu konuda hem geçmişinde yıllardır çiftçilik olan hem de usta bir şoförümüz Nihat abiyle beraberiz. Sizlere hem biçim yapılırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor hem de dane kaybını nasıl gözlemleriz, dane kaybını minimuma nasıl indirmemiz gerekiyor onlardan bahsedeceğiz. Tabii bu işin en başında düzgün biçim, doğru biçim isteyen herkesin öncelikle tarlayı sürmeden itibaren ekimini vesairesini düzgün yapması lazım. Aksi takdirde tarlayı düzgün ekmemişiz. Hasatta çok bir düzgünlük beklemek biraz doğru olmaz. Doğru mu Nihat abi?
Evet müdürüm.
Şimdi üretici
Tarlayı ekilirken biçilir yani.
ekilirken biçilir. En doğrusu o. Şimdi biçilirken üreticilerin nelere dikkat etmesi gerekiyor abi? Hasat yapan biçer döver arkadaşların nelere dikkat etmesi gerekiyor? Çünkü buğday biliyorsun Rusya-Ukrayna savaşından sonra daha da kıymetli bir hal aldı.
Biçer operatör arkadaşlarımız tırmıklarına fazla devir vermeyecekler, çırptırmayacaklar. Fazla mahsulle bastırmayacaklar.
Çünkü birçok üreticiyi biz görüyoruz. Biçer döverin yanına biniyor ama burada neye dikkat etmesi gerekiyor? Neye bakması gerekiyor? Değil mi? Sonuçta burada düşen her bir tane milli ekonomimiz için bir kayıp.
Tabii.
Onun için bizim minimum zayiat vermemiz gerekiyor.
Biçerimizin rüzgarlarını, elek ayarlarını güzel ayarlamamız lazım. Biz operatörler olarak. Ondan sonra çiftçimiz sürekli mesela yanımıza binmeyecek ama aşağıda durup sürekli kontrol edecek. Sonuçta bir çuval civata bu.
Evet.
Herhangi bir yere açılabilir, herhangi bir yere çarpmış olabilirsiniz. Dökülür, döküldükten sonra bunun telafisi yok.
Mesele dökülmeden önce tedbiri alabilmekte.
Tabii tedbir alabilmek, yangın amaçlı bıçaklar çünkü yerde taş olabilir. Onlara değdiğinde kıvılcımdan dolayı yangına sebebiyet verir.
Genel olarak üreticiler doğru zamanda biçtiriyorlar mı? Yani zamanı geçme ya da erken olması da dane kayıplarının en büyük sebeplerinden bir tanesi.
Tabii ki, tabii ki de buğdayımız mesela biraz zamanı geçtiğinde açılma yapıyor. Kelebek biçerin çevirdiği anda zaten tane yere döküyor o zaman.
Şimdi üreticiler bize bazen diyorlar ki ya müdürüm diyor tarlayı diyor bir gidelim gör diyor. Tekrardan ekilmiş gibi diyor. Dane her tarafa biçer diyor atmış diyor. Aslında o biçerin atmış olmasından değil de hasata geç kalınmışlıkla alakalı bir durum diyebiliriz değil mi?
Tabii, tabii. Çünkü biçer her yer yere atmaz zaten. Sadece arka kısmı dediğimiz yere sapın altında olur.
Arkada sapın.
Kenarlarda varsa bu kesinlikle buğday geç kalmıştır. Kelebekten atmıştır veya bir rüzgara uğramıştır, bir tolu uğramıştır. Çiftçi bunu görmemiştir. Ne çok kurutacaklar biçilirken mesela, ne de yaş biçilecek.
Şimdi sapa baktığımızda Nihat abi başaklar tam şey olmadıysa Neye dikkat etmeleri gerekiyor? Hem operatörlerin hem de çiftçilerimizin neyi bilmesi lazım?
Başakta kalıyorsa eğer, makine bırakıyorsa başakta, makineyle alakalı devrini yükseltecek, batorunu ayarlayacak.
Evet. Bir batür ayarı dediğimiz ayar var ki en önemlilerinden bir tanesi galiba o.
Evet. Tabii. Tane atması makinenin önünden başlar arkasına kadar gider. Yani sadece bator tırmık bile tane atmana sebeptir. Önündeki helezon tablanın içindeki tane atmasına sebeptir. Hızlı döner veya yavaş döner. Onların hepsi birbirine uyumlu olması lazım.
Peki burada yeni biçer döverlerin hepsinde artık günümüz teknolojisinde ekranda aslında birçok şeyi biz görebiliyoruz. Hem ne kadar alan biçtiğimizi, hem işte batür devri, vantilatör devri, sarsak ve elek kaybı.
Evet. Evet. Evet.
Mesela şu anda elek kaybı 1.8 yazıyor.
Evet, %1. Biçerlerde %90 tane atmasının sebebi rüzgarlıktır. Mesela bazı operatör arkadaşlar var. Makine tane atar. Çiftçi durdurur tane atıyor diye. Hemen iner makinenin eski sistemse makinası mesela bizim bu makinamızda üstten açıp kapatabiliyoruz eleğimizi.
Evet.
Hemen eleklerinin alakalı, yani eleklere giriyor. Bu çok yanlış bir bilgi. Çünkü elekle alakalı bir şey değil. Makinedeki tane atmasının zeri sebebi rüzgarlık ayarındır.
Rüzgarlık ayarı.
Rüzgarlığını dengeli ayarlayamadıysan mahsule göre kesinlikle makine taneye atar.
Bu da buradaki rüzgarlıktaki makineye göre dememizin sebebi de şu değil mi abi? Danenin dolgunluğu ya da her ürün çeşidine göre sonuçta günümüzde çok fazla buğday çeşitleri var.
Tabii ki, tabii ki de. Tabii ki de.
Bu tarladaki buğdayla yan tarladaki buğday aynı olmuyor.
Evet.
Ya da buradaki işte rüzgar hızını ayarlayamazsak tane hafif geliyor. Atım oranı daha da fazla oluyor.
Tabii ki de. Zayıf buğdaylarda mesela bilhassa bu sene verimin düşük olduğu yıllarda işte bu rüzgarlıktan zayıf geldiği için şimdi makineyi tok bir buğdaya göre ayarlıyorsun mesela. Ama mahsul zayıf geldiği için ondan da tane attırıyor. Elek sadece makinalarda temizleme işine yarar yani tane atmayla hiçbir alakası yoktur.
Alakası yoktur.
Sabahleyin bakımlarını makinelerin yaptıklarında mesela bakım gres pompasını eline alıp da makinenin her tarafını yağlamak değildir. Bakım zıpkanı kontrol edeceksin, kayışlarını kontrol edeceksin.
Evet.
Mesela o zıpkayı taşa vurursun. Bıçak arasında gidip gelirken zor geçtiği için ısınır, ısındığından dolayı yangın çıkartır.
Niyet abinin bana en güzel söylediği şey tırmıktan kesinlikle arpa buğday dışarı doğru dönmeyecek.
Evet. Dönmeyecek.
<laughs> Çok fazla yatırıp basıp dökme işlemini de kendimiz yapmayacağız.
Şimdi o da bir tane kaybı. Şimdi makine tane atmıyor.
O da bir tane kayıp.
Tırmığı basarsanız tırmık saçtığı için Akmış gitmiş oluyor. Ondan sonra arkadaşlar iniyor mesela makinede kusur arıyor. Aslında kusur tırmıkta. Az önce de dedim ya müdürüm lafımızın başında önden başlar.
Evet.
Yani tırmıktan başlar, helezondan, tabladan bu şekilde gider bunlar.
Buradan başlar.
Hepsi birbirine orantılı.
Atmanın %2, %3 dediğimiz kavramlar var. İşte bakanlık olarak biz diyoruz ki %2'ye kadar normal, %2'nin üstüne çıktıysa ayarları kontrol edelim. Burada %2-3 olduğunu basit yöntem olarak sen ne söylemek istersin? Nasıl bilmeleri gerekiyor? Bir üretici aşağıda ne kadar gördüğünde seni uyarması gerekiyor?
Şimdi şöyle bir şey müdürüm. %2, %3 aşağıdakini tespit etmek için evvela baştan 1 kilo buğday kaç kilo, kaç tane vardır onu bilmek önemli.
Yani evet.
Onu bilmezsen yüzdeyi niye göre hesaplayacaksın?
Dekardan ortalama,
Mesela 1 kilo buğdayda en az 25.000 adet, en fazla 33.000 adet tane buğday olur.
evet.
Bunu buna göre kıyaslayacaksın. Mesela makinenin tablasına göre kıyaslayacaksın.
Şimdi
Makinenin 4 metre tabla olan da var, 5,5 metre olan da var, 6 metre olan da var. Aldığı yere göre, aldığı metrekareye göre ona göre değerlendirilecek.
değerli izleyiciler, ben aynı zamanda ekranda sağ tarafa şimdi sizlere tabloyu getiriyorum. Niyet abinin bu bahsetmiş olduğu şeyi. Tarladaki tahmini dekar veriminize göre ortalama 2 karışa 2 karış, yani 45 santim ya da 50 santim aralıkta hem sapta hem de yerde kaç tane tane olması gerekiyor. Bunu saydığımızda hangi sayıların oluşması gerekiyor? Çünkü bu Niyet abinin dediği gibi şimdi çok verimli tarlanın %2'si ile az verimli bir tarlanın %2'si aynı şey değil. Onun için bu kısmı önemli. Bu tabloyu hem aşağıda size paylaşım olarak bırakacağım hem de videomuzda göstereceğiz. Sizler de her bir tane bizim için çok daha kıymetli. Hasat sezonumuzda lütfen kendimiz sık sık kontrol edelim. Yine biz ilçe müdürlükleri olarak biçer döverleri kontrol ediyoruz ancak hani netice itibariyle ben tarladan çıktıktan sonra ve senin her tarlan aynı ürün olmayacağı için bir de siz de şey yaparsınız ki biz denetlemeye geldiğimizde biçer döverler haliyle hangi şoför olursa olsun daha dikkatli yapacak.
Evet.
Mesele biz yokken nasıl biçti? Biz yokken de sizin kontrol etmeniz gerekiyor. Onun için sizler de lütfen her tarlanızda tarlanızın başında olun. Kahvede oturup tarlanın biçilmesini beklemeyin lütfen. Çünkü günümüzde artık üreticiler tarlaya gitmekten bile bazen tembellik yapıyoruz. Lütfen bu tembellikleri yapmayalım. Zamanında ürünümüzün başında olalım. Kontrol edelim. Bizim gerek mısır silajı olsun, gerek hasat olsun. Bunlar bizim artık parayı kazandığımız nokta. Bir yıllık emeğimizin sonucunu alacağız. Bu sonucu alırken ki en önemli nokta hasat kısmı. Burada ne kadar Dikkatli olursak, tabii Nihat abinin en başta söylediği şey biçim Ekim'de başlar. Ekim'de yapmış olduğunuz hatalar şimdi telafisi kolay olmaz. Sonuçta zemin düzgün değilse, örnek veriyorum taşlıysa, ki bizim bölgemizde taş olayı çok fazla yok ama sonuçta İç Anadolu'da taşlı araziler oluyor. Sonra biçerci arkadaşa diyorlar ki dipten biç.
Hı.
Yani taş varken dipten hiç kimse bu makineyi, tablayı dibe indirmez yani. Bunlar da bu işin gerçekleri.
Tabii. Bir de şimdi müdürüm şöyle bir şey oldu. Artık çiftçimiz yani bunun farkına varmak zorunda. Bu bir silah oldu. Şu anki savaşlar ve bundan sonraki başlayacak yapacağımız savaşlar gıda savaşları olacak.
Evet.
Bunun en ufak bir tanesi bile bizim için çok kıymetli.
Çok kıymetli.
Şimdi 3 tane seçenek sunsalar önünüze. Silah, para, gıda deseler. Neyi seçersiniz mesela? Ben gıdayı seçerim. Çünkü gıda olmazsa para da olmaz.
Hepimiz gıda diyeceğiz.
Silah da olmaz. Ne yapacaksın, aç karnına bir şey yapamazsın ki. Onun için çok kıymetli yani şu an çiftçimizin ürettiği bütün mahsul sanayi malı. Kaç kalem malda kullanılıyor.
Evet.
Bugün bir mısır 250 kalem malda kullanılıyor. Ayakkabı boyası bile çıkıyor.
Kesinlikle onun için de bizlerin daha verimli yapmamız gerekiyor.
Evet.
Artık arazimizin yüzey alanını arttıramayacağımıza göre birim alandaki verimliliğimizi arttırmanın yöntemlerini araştırmalıyız. Denemeler yapmalıyız. Daha iyi yapan üreticilerimizle konuşup ya da işte il ilçe müdürlüğünde bizlere gelip daha iyisi nasıl yapabilirsin arkasından koşup her sene verimliliğimizi bir yıl öncekinden daha fazla yapmamız gerekiyor. Tabi burada mevsimsel şartlar, iklimsel olaylar bizim dışımızda olan olaylar. Onlara yapabileceğimiz çok da bir şey yok.
Evet.
Ama diğer türlü elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız. Bu kısa bilgilendirme videosundan sonuna geldik değerli üreticilerimiz. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. İlçe müdürlüğümüzün sayfasını takip etmeyi unutmayalım.